Z merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün gerçek Backrooms oynuyoruz. Oynadığım gerçek değilmiş. Bugün gerçek Backrooms oynuyoruz. Ve hadi bakalım. Reklamımıza aynı zamanda oyuna da başlıyoruz. Neyse. Hadi bakalım. Run away. Koşmamayı inşallah sınırlı değildir. De şu an yürüyorum doğrusu, koşmuyorum. Ama işte can canavarı gördüğümüzde işler değişecek arkadaşlar. Koş, şu an koşuyorum. This way.
Evet, o gün geldi ve Honor of Kings çıktı. Aşağıdaki linkten hemen indirebilirsiniz.
Biliyoruz. Burası neresi? Ya çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Arkadaşlar, şu anda çok korkuyorum. Arka odalardayım. Yapmamıştım. Görmez olaydım. Önceki Backrooms daha iyi değil miydi? Daha eğlenceli değil miydi? Arkadaşlar, şu anda nereye gittiğimi bilmiyorum. Left. Canavar da öyle dona kal kalmıyor ya. Sanırım bu videoyu izlerken sıkılacaksınız. Çünkü yürümekten başka hiçbir şey yapmıyorum.
Niye? Niye hep? Deliyim artık. Yeter. Niye ben bu oyunu oynuyorum? Evet, biliyorum. Video shorts video oldu ama bu, bu kadar. Benden bu kadar.